Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Detayları sizlere aktaracağız ama önce başlıklar. Zekat, fitre, sadaka. Profesör Doktor Haydar Baş Allah'ın malımızdaki gizli hakkına dikkat çekti. Terörle müzakere süreci sürüyor. Polis Hakkari'de saldırgan gruplara müdahale etmedi. Ayla Akatata yeni bir Lozan'ın zamanı geldi dedi. Suriye sınırında sözde PYD bayrakları değiştirildi. PYD sorumlusu Salih Müslim'in İstanbul'da olduğu iddiası doğru mu? Silopi'de terör saldırısı. Emniyet binasına el bombası attılar. Emniyet amiri ağır yaralandı. Türk İş Temmuz raporunu açıkladı. Açlık sınırı 1012 lira, yoksulluk sınırı 3296 lira. Kredi aldı, başı yandı. 35 bin TL için 400 bin liralık arazisi haciz kıskacında. Mısır'da gergin cuma. Ordu yanlıları iki ayrı meydanda toplandı. Ordu'dan Adeviye Meydanı'na müdahale sinyali. Ayrıntılar şimdi. Ramazan oruç ayı olmasının yanı sıra zekat, fitre ve sadakayı. Profesör Doktor Haydar Baş Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde bu ibadetlerin ve güzel amellerin önemine dikkat çekti. Ayet ve hadisler ışığında konuyu anlatan Profesör Doktor Haydar Baş'ın köşe yazısıyla bültenimiz başlıyor. Doğrusu mallarınız ve çocuklarınız bir sınamadır. Büyük ecirse Allah katındadır. Cenab-ı Hak dünyada herkesin daha fazlasına sahip olmaya çalıştığı servet için böyle buyurmaktadır. İmtihan, serveti Allah'ın emir buyurduğu şekilde kullanmaktır. Bu hususta Hazreti Peygamber servetinin hakkını ödeyen kimsenin ahiretteki halini şöyle tasvir etmiştir. Servetiyle Allah'a itaat eden ve malının hakkını ödeyen mal sahibi, kıyamet günü servetiyle beraber gelir. Sırat köprüsünden geçerken her ne zaman sırat önüne dikilirse malı geç, geç zira sen bende olan Allah'ın hakkını ödedin der. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ademoğlu malım malım der durur. Halbuki malından senin için ancak yediğin var ki yok olup gidiyor. Giydiğin var ki eskiyip mahvoluyor. Ancak sadaka olarak verdiğini ebedileştiriyorsun. Demek ki serveti Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şekilde kullanmak, belli bir kısmını zekat olarak vermek, Allah'ın malda gizli olan hakkını ödemektir ve ahirette hesabımızı kolaylaştıracak vesilelerdir. Tam tersi, cimrilikle beraber vermekten kaçınmaksa helake sebep olur. Cenab-ı Hak, onlar ki altın ve gümüşü istif edip saklarlar.
Allah uğrunda infak etmezler, zekatlarını vermezler. İşte onları elem verici azapla müjdele diye ikaz etmiştir. Malın belli bir oranında zekat vermek farzdır. Namazı ikame edin ve zekatı verin buyurulmuştur. Farz olan zekatın hikmetlerine bakarsak, 1. Mal ve servet sevgisinin kalpte bulunması tevhidin sağlamlaşmasına manidir. Zekat bunu önler. 2. Zekat cimrilikten temizlenmektir. 3. Verilen nimete bir teşekkürdür. Bunun yanında Ramazan ayı içinde vereceğimiz fitrelerimiz ve her zaman verilebilecek sadakalar kulu hem belalardan koruyacak hem de malıyla ilgili ahiret hesabından emin kılacaktır. Zekat vermek için zenginlik şartı aranırken sadaka vermek sadece zenginlere mahsus da değildir. Meşhur bir hadiste Resulullah şöyle buyurmuştur. Zeyd bin Eslem'in rivayetinde Resul-i Ekrem bir kuruş sadaka 100.000 dirhem sadakadan eftaldir buyurdu. Ashab bu nasıl olur deyince zenginin bol miktardaki servetinden 100.000 dirhemini ayırıp vermesinin maddi hayatına tesiri olmaz. Fakirin güçlükle sağladığı 2 dirhemin başka bir şeyi olmadığı halde bir dirhemini gönül hoşluğuyla çıkarıp vermesi Allah katında mevkiin diğerinden daha üstün olmasını sağlar buyurdu. Cenab-ı Hak İnsan suresinde Ehli Beyt'i de az olanı sadaka verdikleri için övmemiş midir? Ve ona ihtiyaçları olduğu halde yemeklerini yoksula ve yetime ve tutsağa verirler. Onları doyururlar. İbn Abbas'ın rivayet ettiği hadiste bu ayetin nüzul sebebi şöyle anlatılır. Hazreti Hasan aleyhisselam ve Hazreti Hüseyin aleyhisselam küçükken hastalanmışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan birkaç kişiyle torunlarını ziyarete geldiler. Bu esnada ziyaretçilerin bazıları Ali'ye, "Ya Ali, çocukların için bir nezir yapmak istemez misin?" dediler. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma da Allah'ın rızasını talep ve ona şükür etmek ve çocuklarının şifa bulmasını haktan niyaz etmek üzere 3 gün oruç tutmaya nezir ettiler. Derken çocukları hastalıktan kurtuldu. Bunlar da oruçlarını tutmaya niyet edip başladılar. Lakin iftar için yiyecekleri yoktu. Hazreti Ali aleyhisselam Hayberli Şemun isminde bir Yahudiden 3 gün iftar edebilmek için ödünç olarak 3 çömlek arpa aldı. Hazreti Fatıma aleyhisselam arpanın bir çömleğini öğütüp kendi adetleri kadar yani 5 tanecik ekmek yaptı. Akşam olmuş, iftarı bekliyorlardı. O sırada bir fakir miskin gelip "Esselamun aleyküm ya Muhammed ehli beyti. Ben Müslüman bir fakirim. Beni doyurunuz ki Allah da sizleri cennet sofralarıyla doyursun" dedi. Onlar da derhal sofralarındaki ekmekleri bu fakiri miskine ikram ettiler. Ve Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'ya hitaben Ey insanların en hayırlısının kızı! Ey iman ve şerefin kemaline sahip olan Fatıma! Görüyorsun ciğerleri parçalayıcı haliyle kapıda duran şu miskin, açlığını bizlere arz ederken hal lisanıyla Allah'a naz ve niyaz etmektedir. Hazreti Fatıma ise Hazreti Ali'ye hitaben şöyle dedi. Ey amcamoğlu! Emrinize amadeyim. Gerçi o miskini hoşnut edecek ve memnun kılacak bir şeye sahip değilim. Fakat umarım ki aç bir kimseyi doyurmak suretiyle hayırlı insanlardan sayılıp cennete girer ve şefaate ererim. Cümlesi bir lokma almadan sofralarındaki ekmekleri fakiri miskine verdiler. Kendileri suyla iftar ettiler. Ertesi gün oruçlarına devam ettiler. Fatıma Hazretleri o gün arpanın ikinci ölçeğiyle ekmek yaptı. Akşam yaklaşınca ekmeği sofraya koydular ve iftarı bekliyorlardı. Derken kapıya bir yetim geldi. Esselamu aleyküm ya Muhammed ehli beyti. Ben muhacir çocuklarından bir yetimim. Babam Akabe Harbi'nde şehit oldu. Beni doyurunuz, beni doyurunuz. Allah da sizleri cennet taamlarıyla doyurur, dedi. Yine ekmeklerini yetime ikram ettiler ve suyla iftar ederek o akşam da aç yattılar. Ertesi gün Hazreti Fatıma üçüncü çömlekteki arpayı ekmek yaptı. Akşam olunca yine sofrayı önlerine koydukları sırada bu sefer de kapıya bir fakir esir geldi. Esselamu aleyküm ey Allah'ın elçisinin ehli beyti. Ben esirlerden biriyim. Bana ikram ediniz. Allah da sizlere cennet taamlarından ikram eylesin, dedi. Bu kez de sofralarındaki yiyeceği esire ikram ettiler. Bu davranışları ile ilgili olarak İnsan Suresinin 8. ayeti nazil oldu. Hakiki müminler Allah'a olan muhabbetlerinden dolayı kendi yiyeceklerini miskine, yetime ve esire ikram ederler. Müfessirler İnsan suresinde geçen yukarıda yazdığımız ayetlerin Hazreti Fatıma aleyhisselam, Hazreti Ali aleyhisselam, Hazreti Hasan aleyhisselam ve Hazreti Hüseyin aleyhisselam hakkında nazil olduğunda ittifak halindedir. Ehli Sünnet Zemahşeri, Tefsiru Keşşaf, Sünni Vahidi, Esbabun Nüzul, Sünni Şeyh İsmail Hakkı, Ruhul Beyan. Mübarek Ramazan günlerinde Ehli Beyt örneğimiz olmalıdır. Onların haliyle hallenerek hem farz olan zekatlarımızı yerine ulaştırarak hem de sadaka ve fitre vererek malımızda gizli Allah'ın hakkını ödemeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Profesör Doktor Haydar Baş.
Suriye sınırında sözde PYD bayrakları değiştirildi. PYD sorumlusu Salih Müslim'in İstanbul'da olduğu iddiası doğru mu? Sayın seyirciler, bir ara aynı konu Irak'ın kuzeyi için geçerliydi. Şimdi de Suriye'nin kuzeyinde yine önemli gelişmeler yaşanıyor Türkiye açısından. PYD'nin Rasulayn ilçesindeki sözde bayrağı indirilip yerine sözde Kürt Ulusal Konseyi bayrağı asıldı. Dört parçalı Kürdistan için hazırlıklar ve görüşmeler de hız kesmiş değil. PYD'nin sözde liderlerinden Salih Müslim'in gizlice İstanbul'a geldiği öne sürüldü.
Suriye'nin kuzeyindeki Resulayn ilçesinde terör örgütleri El Nusra ve ÖSO koalisyonuyla PKK uzantısı PYD arasındaki çatışmalar devam ediyor. Ceylanpınar ilçesinin karşı tarafında bulunan bölgede PYD hakimiyet kurmuş durumda. PYD, ÖSO bayrağını indirip kendi sözde bayrağını çekmişti. Sabah saatlerinde ise o da indirilip yerine sözde Kürt Ulusal Konseyi bayrağı asıldı. Terör örgütü PKK ve uzantısı PYD bölgede tamamen hakimiyet kurma peşinde. Amaç Irak, Suriye, İran ve Türkiye'den koparılacak topraklarla yeni bir devletin inşası. Peşmerge lideri Mesut Barzani hafta sonu Irak, Türkiye, İran ve Suriye'deki partilere Kürt Ulusal Kongresi hazırlığı için çağrı yapmıştı. Çağrıdan kısa bir süre sonra da Irak'ın kuzeyindeki Erbil'de Peşmerge Barzani Başkanlığı'nda kritik bir zirve yapılmıştı. Kürt Ulusal Konferansı'nın ön hazırlığı niteliğindeki toplantıya BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş ve DTK eş başkanı Ahmet Türk de katılmıştı. Dört parçalı Kürdistan görüşmeleri sürerken terör örgütü PKK'nın Suriye kolu olan PYD'nin sözde lideri Salih Müslim soluğu gizlice İstanbul'da aldı. Uçakla Atatürk Havaalanı'na inen Müslim'in özel bir araca bindirilerek götürüldüğü ileri sürüldü. Müslim'in nerede kaldığı hakkında bilgi verilmedi. 2 gün Türkiye'de kalacağı öğrenilen Müslim'in Milli İstihbarat Teşkilatı ve Dışişleri Bakanlığı'nın üst düzey yetkilileriyle görüşmeler yapacağı ileri sürüldü.
Terörle müzakere süreci sürüyor. Polis Hakkari'de saldırgan gruplara müdahale etmedi. Ali Akatata yeni bir Lozan'ın zamanı geldi dedi. Sayın seyirciler, terörle müzakere sürecinde BDP ve PKK taleplerini çok daha net ifade etmeye başladı. Lozan'ın yeniden düzenlenmesi ve terörist başı Öcalan'ın yeniden yargılanıp özgür bırakılması istenildi. İşte müzakere sürecinde bugüne yansıyan gelişmeler.
BDP, hükümet adım at eylemlerine devam ediyor. Burası Hakkari Yüksekova. Terör örgütü PKK'nın sözde flaması ve terörist başı Öcalan fotoğraflarıyla alana gelen gruplar miting sonrası polise saldırdı. Taşlarla araçlara saldıran gruba polisin müdahale etmemesi dikkat çekti. Hükümet adım at eylemi Batman'da da düzenlendi. BDP Batman Milletvekili Ayla Akat Ata, hükümetle yaptıkları müzakere sürecinden beklentilerini net bir şekilde ifade etti. Türkiye'nin kuruluş senedi Lozan'ın yeniden düzenlenmesi gerektiğini belirten Ayla Akat Ata, dört parçalı sözde Kürdistan talebini de dillendirdi. Örgütün Kandil'deki elebaşı Cemil Bayık da süreçle ilgili konuştu, hükümet açılımı devam ettirmek istiyorsa şartlarımızı kabul etmeli dedi. İşte Bayık'ın öne sürdüğü 3 şart. APO'nun özgürlüğü için adım atılsın. İmralı'daki mutabakata uyulsun. Karakol yapımı durdurulsun. Terörist başı Öcalan'ın avukatları da boş durmuyor. Hükümetin hazırladığı 4. yargı paketinden yola çıkan avukatlar, Öcalan için Ankara 11. Ağır Ceza Mahkemesi'ne yeniden yargılama ve infazın durdurulması talebiyle başvuruda bulundu.
Bugün çözüm diye ortaya çıkanlar
Terörle müzakere sürecinde son durumu değerlendiren MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, AKP ve PKK'nın el ele pazarlık yürüttüğünü belirtti.
PKK ile doğrudan doğruya hükümetin görüştüğünü bu gelişmeyle birlikte ifade etmemiz mümkündür. Artık PKK ve hükümet el ele hem dış politikayı hem içeriği oluşturmaktadır.
PKK bağlantılı PYD'nin başkanı Salih Müslim'in İstanbul'da yapacağı temaslara da Oktay Vural'dan tepki geldi.
PKK'yı temsil eden kişilerin Türkiye'ye gelmesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zuldür. Böyle bir rezalet olamaz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ricacı konumuna düşürülmüştür. Ayaklar altına alınmaktadır devletin onuru ve şerefi. Ve bu yönüyle bakıldığında
Silopi'de terör saldırısı. Emniyet binasına el bombası attılar. Emniyet amiri ağır yaralandı. Şırnak'ın Silopi ilçesinde dün gece terör hareketliliği vardı. Bir grup terörist emniyet amirliğine el bombalı saldırı düzenledi. Saldırıda bir emniyet amiri ağır yaralandı.
Şırnak'ın Silopi ilçesinde dün gece bombalı saldırı şoku yaşandı. Saat 23.30 sıralarıydı. İlçedeki emniyet amirliği önüne gelen bir grup terörist yanlarında getirdikleri el bombasının pimini çekip emniyetin bahçesine attı.
Bomba büyük bir gürültüyle patladı. Saldırıda karakolda nöbetçi bulunan Terörle Mücadele Şube Müdürü Asır Yıldız vücuduna isabet eden patlayıcı parçalarıyla yaralandı. Silopi Devlet Hastanesi'nde ilk müdahalesi yapılan Yıldız, Cizre Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Emniyet amirinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Saldırının ardından Şırnak Vali Yardımcısı Deniz Zeyrek, Şırnak İl Emniyet Müdürü Avni Usta, yaralı Emniyet Amiri Asır Yıldız'ı ziyaret etti. Emniyet Amirliği'nin güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyen polisler, kaçan teröristleri yakalamak için operasyon başlattı.
Sayın seyirciler, hükümetin terör örgütü PKK ile yaptığı müzakereler sürüyor. Peki vatandaşın bu müzakerelere yaklaşımı nasıl? Gelinen nokta nasıl değerlendiriliyor? Nasıl algılanıyor? Muhabirimiz Kamber Yılmaz halkın nabzını tuttu.
AKP hükümeti son dönemde terörle mücadele yerine müzakere etmeye başladı. Bölücübaşı Öcalan'ın anayasa talepleri, PKK'nın özerklik arzusu, APO'ya özgürlük söylemleri ve ana dilde eğitim isteği bu sürecin öne çıkan konuları oldu.
İster yurt dışında ister yurt içinde.
Peki vatandaş terörle müzakerede gelinen noktayı nasıl değerlendiriyor? İşte yanıtı.
Terörle müzakere süreci konusunda gelinen nokta hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlış anlamadım değil mi? Terörle müzakere diyorsunuz. Terörle müzakere olur mu? Bir defa ismi üzerinde terör. Yani devlete karşı gelmek, devletin düzenini bozmak, halkı bölüp parçalamak isteyenlerle müzakere edenler onlar da bir bölücüdür.
Vallahi ben bu terörle mücadele süresinde bu müzakerenin şu ana kadar hiçbir şey çözdüğüne inanmıyorum.
Ben Tayyip Erdoğan'ın doğru yaptığına inanmıyorum yani. Yanlış yaptığını düşünüyorum ve ülkeyi bölünme noktasına getirdiğini düşünüyorum.
Müzakere süreci her şeyi güllük gülistanlık gösterdiler ama hiçbir icraat yok. Gene doğuda karakol basmalar, efendime söyleyeyim kendilerini polis süsü veren eşkıyalar kimlik kontrolü yapmaktalar. Yani bir yerde hükümet Güneydoğu'yu kurtarılmış bir bölge ilan etti, onlara teslim etti.
Her şeyin başı terör hortlaması nedir? Ekonomidir. Eğer Türk piyasası, ekonomisi iyi olursa tabii ki terör hortlaması kesilir. Benim görüşümce. Bunun başka alternatifi yok. Tek alternatifi budur.
Seçim barajının düşürülmesi talebine Başbakan Erdoğan'dan olumsuz yanıt geldi. O yasayı biz çıkarmadık diyen Erdoğan parti olarak %10 seçim barajından yana olduklarını ifade etti.
Arkadaşlar, benim barajla ilgili kanaatim, düşüncem, partimizin kanaati, düşüncesi bu konuda bellidir. Yani bu konuda bizim şu anda barajla ilgili herhangi bir oynama, bir tasarruf gündemimizde yok. Çünkü biz biliyorsunuz baraj bir defa bizim dönemimizin çıkardığı bir yasa değildir. İki, barajla ilgili bizim düşüncemiz şudur. Buna Batı özellikle dahildir. Barajların olduğu sistemde güven ve istikrar diye bir şey bulamazsınız.
Mısır'da gergin cuma, ordu ve Mursi yanlıları iki ayrı meydanda toplandı. Ordudan Adeviye Meydanı'na müdahale sinyali. Evet sayın seyirciler, Mısır'da gergin bir cuma günü vardı. Bugün Mısır'da meydanlar bugün iki farklı grubu ağırladı. Ordunun çağrısına kulak verenler Tahrir Meydanı'nı doldurdu. Casusluk ve vatana ihanetten yargılanan Mursi yandaşları ise yine Adeviye Meydanı'ndaydı.
Mısır'da tansiyon yine yükseldi. Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Sisi'nin halkın meydanlara inmesi yönündeki çağrısı etkili oldu. Binlerce ordu yanlısı kişi Kahire'de Tahrir Meydanı'nı doldurdu. Kalabalık Genelkurmay Başkanı Sisi ve ordu yanlısı sloganlar attı. Adeviye Meydanı'nda ise Mursi taraftarları toplandı. Göstericiler devrik lidere destek verdi. Karşıt görüşlü kitlelerin çatışmasına karşı sokaklarda yoğun güvenlik önlemleri alındı. Başkentin belli noktalarında askeri araçlar ve tanklar mevzilendi. Mısır'da gerilim devam ederken önemli bir haber daha geldi. Eski Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye casusluk suçlaması sebebiyle 15 gün hapis cezası verildi. Müslüman Kardeşler Cephesi karara tepkili, 15 günlük sürenin çok daha uzayabileceği belirtiliyor. Mursi hapis kararı ülkedeki tansiyonu daha da yükseltti. Adeviye Meydanı'ndaki gösterilerin dozunun artacağı ileri sürüldü. Ordudansa yeni bir uyarı geldi. Genelkurmay Başkanlığı yapmış olduğu açıklamada şiddet ve terörizmle savaşmak için güç kullanacağını belirtti. Bu açıklama ordu 48 saat içinde Adeviye Meydanı'ndaki Mursi yanlılarına karşı harekete geçecek yorumlarını beraberinde getirdi.
Kredi aldı, başı yandı. 35 bin TL için 400 bin liralık arazisi haciz kıskacında. Evet sayın seyirciler, bankaların kredi tuzağı çoğu zaman vatandaşın canını yakıyor. Bir değil, iki değil, üç değil. Buna en yakın örnek Sakarya'da yaşandı. En son olarak 35 bin liralık kredi çeken bir çiftçinin başına gelmeyen kalmadı.
Kredi çekti, hayatı mahvoldu. Burası Sakarya'nın Karasu ilçesinde bulunan Çatalöves köyü. Çiftçi Salim Sözen, 2006 yılında devlete ait bir bankadan 35 bin lira bireysel kredi çekti.
2006-2007 yılında bireysel bir kredi kullandık.
Sözen krediyi bir süre düzenli olarak ödedi. Ödeyemediği dönemler için düzenlemeye gitti. Aksilikler bundan sonra başladı. Bahçelerde fındık olmadı. Satış yapılamadı.
Bunu zaman zaman ödedik, yapılandırma yaptık. Fındığımız olmadığından dolayı yapılandırma bozuldu.
Banka kapıya dayandı. Hapis şokuyla karşı karşıya kaldı.
Kefiller içeri girdi, eşim içeri girdi. Paraları ödedik, çıkardık. 15 milyar gibi bir para ödedik, 12 milyar ödedik, 10 milyar ödedik, 31 milyar ödedik. Doğrudan gelir desteğinden 2 sene 2700-2700 para alıyorduk, bunlar kesildi. 3 tane kefilden 2 seneden beri para kesiliyor. Buna rağmen 3 tane kefilimden para kesilirken benim yerimi satışa çıkardılar.
19 dönümlük arazisi şimdi haciz tehlikesi altında.
Buraya hacdan alan arkadaşımız şu anda 150 milyar gibi bir para talep ediyor. Vermiş olduğu bankalara kesilen parası, %18 KDV'leri, parasının faizi, 150 milyar gibi bir para talep ediyor. Bu parayı diyor verirsen ben senin yerinden geri çekilirim diyor.
Yerinin 2 sene önceki değerinin 350-400 bin lira olduğunu kaydeden Salim Sözen, hiçbir zaman kendi yerini satmayı düşünmediğini belirtti.
2 yıl önce 350-400 milyar verdiler zaten. Vermedim. Ben satımkar değilim. Bana trilyon da verseler yani burada baba yeri, doğduğum büyüdüğüm topraklar, burayı satmayı zaten düşünmüyorum efendim. Şu anda bundan sonra devletten bir yardım bekliyorum. Yani beni burada 6 çocuk babasıyım. Buradan beni attığı zaman da o zaman bana bir çadır yeri göstersin de bir çadıra bari çıkayım. Başka yapacağım bir şey yok. Mağdurum.
Ve bu haberimizle bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar.